Murda, Hadise, Mero, eypio sizlerle. O Ses Türkiye Rap başlıyor.
Sesinize ve ritminize güveniyorsanız sahne sizin. Gelin mikrofonu alın ve kendinizi gösterin. En iyi rapçi olduğunuzu tüm Türkiye'ye kanıtlayın.
Küllerinden doğamazsın yanıyorken evin.
Elimde değil bu yangın, alevi içimi sardı. Elimde değil bu yangın.
Çivini çıkar rapçi adım ölüm içinize günah serptim. Ona bir laf ettim, o da bastı geri.
Rap bence cesurların dünyası.
Hazır mısınız? O Ses Türkiye Rap'te yarışmacı olmak istiyorsanız hemen başvurun.